Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hepiniz hoş geldiniz. Değerli gezginler, bugünkü durağımız Artvin iline bağlı Borçka ilçesi sınırları içerisinde yer alan emsalsiz doğa harikası KARAGÖL. Biz bu paylaşımı hazırlarken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte paylaşımımıza başlayalım. Artvin ilinin Borçka ilçesi sınırları içerisinde kalan KARAGÖL, Kuzey Anadolu dağlarının devamı niteliğindeki üç bin dört yüz on beş metre rakımlı Karçal Dağları'nın kuzeybatısında yer almaktadır gezginler. Göl, Borçka Camili karayolu üzerinde olup Borçka ilçesine yaklaşık yirmi yedi kilometre uzaklıktadır. KARAGÖL, bin sekiz yüzlü yıllarda bugünkü Klaskur Yaylası'nın yakınında bulunan bir tepenin toprak kayması sonucu Klaskur Deresi'nin önünü kapatmasıyla oluşmuştur. Bölge, zengin orman örtüsü ve flora çeşitliliği ile çok fazla ilgi çektiğinden kamp turizmi için Artvin ilinin önde gelen yerlerinden birisidir. Gezginler, Klaskuri Deresi'nin başlangıcını oluşturan Heba Deresi ile Savgula Deresi tarafından beslenen KARAGÖL, yamaçtan kopan heyelan parçalarının Savgule Vadisi'nin önünü kesmesiyle iki bölümden oluşmuş olup deniz seviyesinden oldukça yüksekte yer almaktadır. Birisi büyük, diğeri küçük iki gölden oluşan Karagöl'ün alanı yaklaşık elli bin metrekaredir. En derin yeri ise yirmi beş metreyi bulmaktadır gezginler. Gölün suyu tatlıdır. KARAGÖL ve çevresi sahip olduğu jeolojik, jeomorfolojik, flora, fauna zenginliği ve peyzaj özellikleri nedeniyle on dört Ağustos iki bin iki tarihinde Tabiat Parkı olarak ilan edilmiştir. Saha, başta ekoturizm olmak üzere çeşitli turizm etkinlikleri için önemli bir potansiyele sahiptir. Tema Vakfı'nın örnek projelerinden birisi olan Artvin Camili Kırsal Kalkınma Projesi'nin uygulandığı Camili Köyü'nün yolunu takip ederek ulaşılabilen Karagöl'e gitmek isteyenler, yolculuğun ardından adeta saklı bir cennetle karşılaşıyorlar bu bölgede gezginler.
Daha önce de belirttiğimiz gibi Karçal Dağı'ndaki Aralık Yaylası'nın yakınlarında bulunan bir tepenin bin sekiz yüzlü yılların başında heyelan sonucu bir derenin önünü kapatmasıyla oluştuğu bilinen Karagöl, aynı zamanda anıt sayılabilecek yaşlı ağaçlarla da çevrelenmiş durumdadır. Ayrıca zengin bitki örtüsü ve hayvan çeşitliliğine de sahip olan bölge, ulaşım güçlüğüne rağmen her geçen gün bölgeye gelen ziyaretçilerin ve doğa tutkunlarının daha fazla ilgisini çekmektedir gezginler. Doğanın bin bir tonlu en güzel halleriyle sunulan Borçka ilçesi ve çevresi, huzur ve sakin bir ortam arayanlara hem yemyeşil doğasıyla hem de bembeyaz örtüsüyle kaplanmış manzaralarıyla karşılık vermektedir gezginler. Bölgenin cazibe merkezi Karagöl ise ziyaretçilerine her mevsim muhteşem güzelliklerini sunarken, Mayıs ve Ekim aylarında ise gelenleri çok daha güzel manzaralarla karşı karşıya bırakmaktadır gezginler. Evet gezginler, Türkiye'nin saklı cennetleri arasında gösterilen Borçka ve çevresinde ağırlıklı olarak göl kenarında yürüyüşler yapmak ve kamp alanında çadır kurmak en çok tercih edilen aktivite şeklidir gelenler için. Borçka'da yapılması gereken aktiviteler arasında kamp yapmak elbette ilk sırada gelmektedir. Şayet bir gün siz de bu bölgeye gelirseniz, göl üzerinde kurulan platformda şahane göl manzarasını daha yakından seyredalıp, herkesi hayran bırakacak fotoğraflar çekebilir, sandal kiralayarak kuş sesleri eşliğinde gölde gezintiye çıkabilir, Karadeniz'in tertemiz havasını ciğerlerinize çekerek park alanında keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Değerli gezginler, bunların dışında Karagöl bölgesine beş on kilometre uzaklıkta konaklamak için pek çok pansiyon bulunurken, karavan ve kamp alanlarında geceyi geçirmek için konaklama seçenekleri de yer almaktadır. Kamp yapmaya hazırlıklı olmayanlar için bölgede çadır kiralama imkanı da sunulmaktadır. Evet, bugün Doğu Karadeniz bölgesinde yer alan Artvin ilinin emsalsiz turistik beldesi Karagöl'ün paylaşımını yaptık sizlere gezginler. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimize görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın.